Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bil bakalım kim oynayacağız arkadaşlar. Bil bakalım kim ekstra alacaktık arkadaşlar.
Dem.
Aslında babam almamış.
Arkadaşlar.
Bu çok kötü bir oyuncak. Bence size de hiç önermiyorum.
Evet.
Çok kötü bir oyuncak. Hemen kısaca anlatayım arkadaşlar. Ben ilk defa oynayacağım.
İlk defaya sordun.
Biliyordum ama ilk defa oynayacağım ben.
İlk defaya sordun.
Bu oynamıştır. Arkadaşlar şimdi burada işte böyle kartlarımız var.
Abla kocaman avlıyı yaptım arkadaşlar, kazandım ablamı.
Tamam sus. Burada kartlar var. Seçiyorsunuz işte. Buraya koyuyorsunuz. Buradan biliyorsunuzdur zaten. Neyse. Hiç anlatamam. Halim yok zaten. Şaka yaptım. Biliyorsunuzdur zaten. Herkes biliyordur bu oyunu. Ver Hamza, bakmadan şöyle göstereyim. Düzelt onu. Benimki bu. Şunu şöyle yapalım. Benimki bu bakın. Benimki bu. Hamza'nınki de şöyle göstereceğim şimdi.
Bilmiyor musun?
Gördünüz mü? Ben bakmıyorum şu anda. Siz belki görmemişsinizdir. Neyse aldım tak Hamza bana göstermeden. Bunları şöyle arkadaşlar şuraya takacağız.
Gördüm ben ama.
Gördün mü? O zaman hemen şuradan yeni bir adam alalım. Şöyle. Yeni bir adam alacağım. Hangi adam alsam onu karar vermeye çalışıyorum. Şöyle hangisini alsam buldum. Ben de bunu alacağım. Bakma.
Bekliyorum.
Hadi başlıyoruz.
Açıyoruz.
İlk önce ben başlayacağım.
Tamam sor.
Soruyorum. Seninki beyaz mı? Yani ten rengi beyaz mı?
Saçı mı?
Aa, ten rengi.
Hayır.
Beyaz değil mi? Oo. O zaman ben çok iyi bir başlangıç yaptım. Şimdi beyaz olanları o zaman full kapatacağız. İnşallah Hamza bu oyunun oynamasını biliyordur. Bilmiyorsa bir daha da oynayamayacağım Hamza'yla. Çünkü baksanıza full esmerler kaldı arkadaşlar. Tamam. Şimdi sen bana sor.
Seninki şapkalı mı? Mavi şapkalı yani.
Benimki şapkalı değil.
Ama o zaman şapkalı olanları kapat. Kapattım.
Seninki sarı saçlı mı?
Bildim.
Sarı saçlı bir tek bu var. Jess mi seninki? E seninki beyaz tenli Hamza.
Beyaz tane değil.
Bak.
Beyaz.
Bu. Bak. Sarı. Bak saçı sarı. Bu kafası beyaz bak. Bununki mesela siyah. Bununki beyaz. Bununki siyah. Bununki beyaz.
Ha.
Gördün mü? Öyle oynayacağız.
Oldu.
Ver şimdi yeni bir tane kart.
Seçiyorum.
Çabuk seç. Ben de yeni bir kart seçeceğim.
Şimdi bu seçtim. Vay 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 vay.
Ben de şunu seçeceğim. Çabuk Hamza kaldır o şeylerini. Başlayalım hemen.
Hadi.
Şimdi başlıyorum. Bu sefer hadi sen başla bu sefer.
Seninki kaşları beyaz mı ve gözlüklü mü?
Benimkinin kaşları beyaz mı?
Hı hı.
Kaşları yok ki.
Bakayım.
Benimkinin kaşları sarı.
Gösteri.
Kaşları sarı sarı.
Tam.
Sarı olmayanları kapat.
Sarılmayanları. Ay.
Hamza bak mesela. Bakmıyorum şu anda bak. Hangisinin kaşı sarı değil. Bak bunun kaşı.
Hayır bu.
Ya tamam ben ona bakmıyorum. Bunun kaşı sarı değil. Bunun değil. Bunun, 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 bunun. Sonra bunun değil, bunun değil, bunun değil, bunun, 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 bunun.
Ben bunu biliyorum. Hayır. Hayır bunun.
Değil Hamza bak bunun kaşı sarı mı oğlum?
Beyaz.
Bunun kaşı sarı mı?
Ne? Ne?
Bunun da değil, bunun da değil, bunun da değil. Bak gördün mü böyle. Hamza sen iyi bir başlangıç yaptın lan. Arkadaşlar Hamza galiba kazanacak. Yuh Hamza.
Ne?
Hamza'nın 3 tane kutusu kaldı. Tamam ben soruyorum.
1, 2, 3.
Seninki kel mi?
Buradakini mi?
Evet kel mi o?
Gel.
Yo. Kel olmayanları kapatıyoruz. Bu kel.
Yazıya gel, bire gel, bire.
Sus. İki tane adam var. Seninkinin sakal turuncu mu?
Sıkılı yok.
Sıkıntı yok.
Tamam, onu söylemiyorum. Dur şimdi sen bana söyle bir şey.
Seninki
Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım.
yanakları şişkin mi?
Yani şişman mı?
Hı hı.
Benimki öyle mi? Anlamadım ki. Sen bakma kameraya. Şöyle arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Yanaklarım yani nasıl, bir dakika bir bakayım da şöyle.
Şişkin. Balon gibi.
Benim adım burada yok ki.
Balon gibi balon.
Benim adım burada yok ki.
İnşallah ben kazanacağım. Ne oldu ezik?
Bırak. Böyle oldu. Tamam söyle. Benimkinin yanakları şişkin değil.
Tamam. Hadi.
Ha, ben mi söyleyeyim?
Evet.
Seninkinin sakalı turuncu mu?
Benim sakalı turuncu yok ki.
Seninki nicik mi?
Ha?
Seninki böyle gözlüklü, böyle saçı kel bir adam mı?
Evet.
Yeah. Benim adım hangisiydi söyleyeyim mi?
Ne? Hayır bu. Benimki bu.
Seninki buydu, benimki de bu. İlk roundu ben kazandım. Bir kere daha oynuyorum şöyle arkadaşlar.
Tamam ilk Ya ama ben bunu diyecektim ya.
Hadi Hamza. Hadi.
Dedim bunu kazandım ama.
Ben kazandım ben.
Ben kazandım bunu dedim.
Demedin onu. Tamam hadi oradan kart al. Dur dur.
Ne kadar?
Ha, dur sen.
Ya ama ya haksızlık.
Sen kart seç, ben yapayım ver.
Ben yapabiliyorum onu.
Sen kart seç.
Sakin.
Tamam. Seçtin mi kart?
Evet.
Peki ya şöyle.
Hamza'nın adamını bilmiyoruz. Benim adamım da bu. Şöyle gösterdim ben size. Burada arkadaşlar 0, 1, 2, 3, 4, 5 var. Bunların ben ne anlama geldiğini bilmiyorum. Galiba skorları gösteriyor. Dur Hamza, seninki 0'da kalacak. Ben 1'im. Bunun kullanım kılavuzundan sonra bakarım ben. Şimdi söylüyorum. Hayır, ilerletme sen.
Söyle.
Seninki sarı saçlı mı?
Hayır.
Sarı saç değilse... Hayır dur, sarı saçları kapatacaktık. Sarı saçlı değil. Bunu o zaman bununla kapatacağım. Bunu da kapatacağız.
Benimkini biliyor mu?
Bunu da kapatacağız. Hayır söyleme.
Söyleyeyim mi?
Sarı saçlı başka adam yok. Şimdi sen bana sor.
Seninki bıyıklı ve sarı ve yeşil renkli var mı? Şapkası yani.
Benimki bıyıklı ama yok. Aa, yok.
Sadece sarı ve şapka.
Benimkinin sadece bıyığı var.
Tamam. Şapkası yok yani. Tamam o zaman.
Evet, şapkası yok. Şapkası olanları kapatacağım. Şapkası olan kaç tane var? 1, 2, 3, 4.
Şapkası olan 1, 2.
Dur ben kapatayım mı?
Hayır, ben kapatırım.
Çabuk olan bak, seni bekliyorum bir saat.
Benimki bir tane var.
Bakayım. Bakayım.
Bir tane.
Tamam. Şapkalı, şapkalı, şapkalı.
Nerede şapkalı? Benimki bak o şapka. Aa, şapkalı.
İkisi de şapkalı. Başka şapkalı yok.
Bakayım.
Tamam, kapat onu da, başka şapkalı yok. Kapat. Tamam.
Şapkalı.
Şimdi ben soruyorum. Seninkinin seninki siyah mı? Böyle buraları siyah mı yanakları? Bak. Bununki mesela beyaz, bununki siyah.
Hayır.
Siyah değil mi?
Bizim gibi renk.
Tamam, o zaman siyahları kapatıyoruz. Bunu da kapatacağım. Başka var mı?
Aa.
Bu var. Tamamdır. Şimdi seninki kız mı erkek mi? Hayır, sen soruyordun. Doğru, sen sor.
Seninki şöyle Ne. Seninki böyle mavi gözlü ve gözlüklü mü?
Öyle sormayacaksın Hamza.
Ne?
Nasıl soracağım biliyor musun? Mesela seninkinin şapkası var mı? Seninki turuncu saçlı mı? Öyle cevaplar soracağım.
Seninki turuncu saçlı mı?
Hayır. Turuncu saçları kapatıyorsun. Hangisi turuncu saçlı? Bu kel dur.
Bu. Bu.
Evet.
Sadece
Bu.
bu değil.
O hani değil hani.
Bu var.
Bırak onu.
Turuncu saçlı.
Tamam hadi. Şimdi ben sana soruyorum. Seninki kız mı erkek mi?
Erkek.
Seninki erkek mi?
Büyük olan da erkek.
O zaman bütün kızları kapatıyoruz.
Kesin ben kazanacağım.
Söyle.
Seninki şöyle sarı saçlı mı?
Ben bunu. Hayır. Hangisi sarı saçlı bak. Bu sarı saçlı. Sonracığıma.
Bu sarı saçlı.
Evet.
Bu sarı saçlı. Bu sarı saçlı.
Aferin, tamam. Şimdi ben sana soruyorum. Seninki şapkalı mı?
Doğru.
Şapkalı mı seninki?
Evet. Büyük olan da şapkalı.
Seninki sus. Sakın söyleme. Seninki şapkalı ve gözlüklü mü?
Hayır.
Ve buldum. Dın dın dın, yine ben kazandım.
Hayır, bir tane kaldı.
Seninki bu mu?
Evet.
<laughs> Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Ama haksızlık ya. Ben kazandım.
Bak benimki şuydu, bak benimki buydu.
Ben kazandım. Bakayım.
Bak.
Ben kazandım.
Bak benimki oydu. Bak.
Ben kazandım. Ben kazandım. Bitti, ben kazandım. Yaşasın, yaşasın.
Neyse arkadaşlar, videoda bu kadar olsun.
2, 3, 4, 5.
Bugün
Kazanan Hamza Yavuz.
arkadaşlar normalde bu 5 round oluyor. Şöyle göstereyim. Hamza kazandı. Hamza kazandı arkadaşlar. Bu galiba 5 round oluyor. Şöyle göstereyim bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 round oluyor galiba. Ben de bilmiyorum. Bu oyun zevkliymiş. Ama almayın bence. Gidin. Bil bakalım kim ekstra alın. O daha güzel. Bunun yerine ondan alın. Hem bu ayakta filan da durmuyor. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun.
Olsun. Görüşürüz.
Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Bay bay. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.